Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Ukrayna Rusya son durumla karşınızdayız. Lviv bölgesinde çatışmalar yoğun olarak devam ediyor. Birkaç saat önce belediye başkanının Rus birliklerinin bölgeye indiğini duyurduğunu da hatırlatalım. Bugün aslında NATO'da yoğun bir hareketlilik yaşıyor. Ukrayna'ya çevre ülkeler ve Karadeniz'de yoğun uçuşları görmekteyiz. Aslında çok nadir bir an çünkü Amerikan F on altılarda radara takılmış durumda. Görmektesiniz, NATO'nun doğu sınırlarının güney kısmı bu sabah çok yoğun uçuştan etkileniyor cümlesi kullanılmış. Yine Amerika Birleşik Devletleri'ne ait tanker uçakları, istihbarat uçakları ve insansız hava araçları çevre ülkelerde uçuş yapıyor. Ukrayna Başbakan Yardımcısı Kızılhaç'a sesleniyor. Gelin Rus askerlerinin cesetlerini alın açıklamasını yapıyor. Yine Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Ukrayna'daki son durumu görüşüyor. Birazdan NATO'nun ilk kez faaliyete geçirdiği toplu savunma kapsamında NATO Mukabele Kuvveti'nden de bahsedeceğiz. Yaklaşık kırk bin askerden oluşan birlik ilk defa hazırlık aşamasına getirildi. İskender M'lerle saldırı düzenleniyor. Uzman Rabli şunu söylüyor. Görüntülerin muhtemelen İskender M oldu ve Belarus'tan fırlatıldığına da değinmiş durumda. Sadece bu bölgeden değil, Belgorod bölgesinden Ukrayna'ya İskender M balistik füzelerle saldırı gerçekleşiyor. Rusya insanlık suçu işlemeye devam ediyor. Rus işgalciler Melitopol'da dükkanları da yağmalamaya başladı. Görüntüleri görmektesiniz. Yine Polonya sınır kapısında bölge aşırı soğuk. İnsanlar saatlerce aç, susuz soğukta bekletiliyor. Polonya hükümetinin de suçu var. Bir kadın soğuktan öldü. Donmuş cesedini toplamaya gelen olmadı cümlesi kullanılmış. Bölgede çok ciddi insani kriz yaşanıyor. yirmi beş ila otuz kilometre kuyrukların mevcut olduğu da not düşülmüş. Rusya'nın çeşitli yıllarda yok ettiği, haritadan sildiği şehirler iki bin yılı Grozny, iki bin sekiz Osetya, iki bin on beş Halep ve Suriye'nin birçok bölgesi, iki bin yirmi ikide de Kiev'i görmekteyiz. Tabii ki de Suriye'de yaptıklarıyla Ukrayna'da yaptıkları kıyaslanamaz. Bugün Ukrayna'daki en ağır durum zaten Suriye'de her gün yaşanan gelişmeler, bunu da hatırlatalım. Yine dostlar, Moldova'da Rus propaganda medyası Sputnik'i yasaklama kararı aldı. Darısı ülkemizin başına. Yine Rus ordusunun yakıt yiyecek sıkıntısı çekti. Otoyollarda mahsur kaldığına dair iddialar var. Dediğimiz gibi bunlar sadece iddia. Yine Ukrayna Herson bölgesinde imha edilen Rus askeri konvoyunun videolarını yayınlıyor. Rus askerleriyle ortak çalışan Ermeni sabotajcı Ukrayna ordusu tarafından yakalanmış durumda. Yine Lukashenko Belarus'ta çok sayıda hazırlık yapıldığını belirtiyor. Görüntüleri görmektesiniz.
Gelelim dostlar, NATO hakkında bilgi aktaralım. Aslında artık NATO'yu çoğu kişi ciddiye almasa da aktarmak zorundayız çünkü biz de bu örgüte üyeyiz. NATO'nun ilk kez görevlendirdiği yüksek hazırlıklı güç mukabele kuvvetinden bahsediyoruz. iki bin ikide Prag zirvesinde alınan kararla kurulduğunu hatırlatalım. Yüksek hazırlık seviyesine sahip hava, deniz, kara unsurlarından oluşuyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrasında ilk kez görevlendirildi. Doğu Avrupa'da yaklaşık kırk bin asker görev yapıyor. Normalde afetler için hazır şekilde bekletiliyordu. Fakat ilk defa bu şekilde hazır konuma alındığını da not düşelim. Yine dostlar, İran gazete manşetlerini gazeteci Taha Kermani çevirmiş. Hükümetin yayın organı İran gazetesi NATO'nun yayılmacılığı gerginleştiriyor başlığını atıyor. Yine dostlar, Radyo Televizyon Kurumu'nun gazetesi Cem Cem NATO'nun yemi başlığını atmış. Radikal muhafazakarların gazetesi Resalet, Dünya örümcek ağının titrediği günler başlığını atıyor. Hamaney'in temsilcisinin atadığı tek gazete Kayhan ise A B D yine müttefiklerin arkasını boşalttı. Batıcılar ders alsın paylaşımı yapılıyor. Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Cevan gazetesi Avrupa yeni savaşa hoş geldin başlığını atıyor. Horasan gazetesi İtimadın bedeli. Şervent gazetesi komedyenin trajedisi başlığını atıyor. Hemayet gazetesi Ukrayna'nın batıya güvenmesindeki büyük yenilgi başlığını atmış. Daha çok Rus yanlısı başlıkları görmektesiniz. Armani Milli tarafsızlığın enerjisi başlığı. Asya gazetesi Ukrayna ve İran için fırsat. İhtisat-ı Milli gazetesi İran petrol ihracatı için yeni sezon başladı. İhtisat-ı Puya gazetesi İran savaş fırsatını değerlendirmelidir. Rus vurgunculuğunu telafi edip İran inzivasından geçme zamanı geldi açıklaması yapılıyor. İtimat gazetesi savaş baykuşunun feryadı başlığını atıyor. Cümle gazetesi Rusya ve Çin arasında ideal dünya. Müstakil gazetesi eski Devrim Muhafızları Ordusu komutanının açıklamasına yer veriyor. Rusya'ya yaslanmayalım cümlesi kullanılmış. Sedai İhtisat gazetesi Stalin rahat uyu çünkü Putin uyanıktır başlığını atıyor. Yine dostlar, Ukrayna sınırında bir grup savaş helikopterinin Maxar paralı uydu programı tarafından servis edilen görüntülerini görmektesiniz.